Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Misafirin de uyması gereken kurallar vardır. Yani her şeyden önce geleceği zamanı önceden bildirse iyi olur. Eskisi gibi değil artık. Ee, başta telefon olmak üzere bin bir türlü iletişim yolları vardır. Önceden haber vermesi güzel olur. Çünkü ona göre ev sahibi evde olmayabilir, başka bir yerde olabilir. Kendisi de zaman kaybetmemiş olur. Ev sahibi gerekirse hazırlığını yapar vesaire. Misafirliğe giderken aynen ev sahibinin dikkat ettiği gibi kılık ve kıyafetine çeki düzen vermeli. Pandır palas gitmemelidir. Yani görünüşüne dikkat etmek lazım. Değerli kardeşlerim, gerçi İslamiyet böyle dış görünüşe çok önem vermez deriz. Sevgili Peygamberimizin hadisi şerifi çok meşhur. İnna Allah la yanzuru ila esadikum ve ila envalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Cenab-ı Allah sizin cesetlerinize, bedenlerinize, yani eniniz, boyunuz, kalıbınız, yakışıklılığınıza bakmaz, mallarınıza da bakmaz. Ama ve lakin kalbinize bakar, ne kadar arı, duru, temiz ve amellerinize bakar da ne kadar ihlaslı, samimi ve şeriatın ölçülerine uygun bir şekilde yapılmış. Yani insanın şüphesiz ki esas kıymeti imanında ve takvasındadır. İnne ekremakum indallahi etkakum. Allah katında en üstününüz, saygıdeğer, ikrama layık olanınız, en takvalı olanınızdır. Temiz olsun elbise yeter ki. Ama eski olsun, hatta yamalıklı olsun, bunlar ayıp şeyler değil. Önemli olan temizliktir. Ancak değerli kardeşlerim, Allah-u Teala bir insana nimet vermişse Efendimizin ifadesiyle eserini üzerinde görmek ister. Sen varlıklı bir insansın, artık yamalıklı giy be canım. Varlığına münasip elbise giy. Yani Peygamberimiz yamalıklı giymiş, Hazreti Ömer Efendimiz yamalıklı giymiş diye ille de diyorsan, altına yamalıklı giy, üstüne de düz bir elbiseyle cübbeni geçiriverir ya da şalvarın altındaki ikinci bir yamalıklı şalvar giy, öyle olsun. Cafer-i Sadık gibi. Altına kaba saba elbise giyer, üstüne güzel kumaşlardan elbise giyerdi. Altı Allah için, üstü insanlar için. Ha şimdi bu davranış doğru mudur? Vallahi haddimiz değil onları eleştirmek. Estağfurullah azim. Hasanatul ebrar seyyiatul mukarrebin diye bir şey var. Yapabilene aşk olsun. Yani bazı insanlar var, makamları bellidir. Kendilerinin üstündeki makamları insanlara garip gelebilir. Eleştirmemeleri lazım. Sen o makamın adamı değilsin. Dilini tut kardeş. Mansamatınca konuşmayan kurtulur diyor Peygamberimiz. Çağımızda kılık kıyafet insanı gösteriyor. Yani normal, lüks olmayacak, fantazi olmayacak. Sıradan insanların giydiği olacak. Ama kaliteli ve güzel bir elbise giyerse Müslüman güzel olur. Çünkü insanlar kılık kıyafete değer veriyorlar. Nasrettin Hoca'nın ye kürküm ye hikayesi boşuna değil yani. Bir gün hitabet derslerinde öğrencilere işte bir imam olursanız nasıl giyinmeniz gerekir, bunların önemini anlatırken demiştim ki işte şurada e, bir adam gelse, e, içeri girse, kafasında foto şapka, üstünde takım elbise, ciddi bir kravat, kundurası gıcır gıcır böyle parlak giyimli, tak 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 yürüse ne yaparsınız, ne dersiniz? Vallahi hocam böyle heyecanlanırız. Vali mi acaba, müfettiş mi, kim bu diye susar böyle bakarız. İşte izin verirseniz ayağa kalkarız, otururuz filan. Öyle. Doğrudur dedim ben. Böyle yaparsınız. Hepimiz de böyle yaparız. Fakat çocuklar, o gitti şimdi. Yeni bir insan geliyor. Kapı çalındı içeri. Kafasında bir kasket, onu da mahcup bir şekilde eline almış böyle. Efendim abalı ya da işte eski püskü bir ceket. Ayağında şal var. Efendim ayakkabısı da böyle yemeni. Birisi gelse ne dersiniz? Oo hacım mı? Hoş geldin deriz. Ya işte böyle. Yani bir nevi onunla istihza, hacem mi diyerek istihza ediyorlar. İşte kılık kıyafet budur. Birisini ayağa kaldırır kılık kıyafet, birisine de istihza ettirir. O yüzden imam olduğunuz zaman, hoca olduğunuz zaman, bir konuşma yapmaya çık, kürsüye çıktığınız zaman güzel elbise giyin, sıradan olmayın yani, temiz elbise giyin, ciddi elbiseleri giyin, insanlara giyim ve kuşamınıza dikkat ederek çıkın diye bunu anlatmaya çalışırdım. Misafirliğe giderken de böyle. Şimdi ben şalvarı çok severim. Rahat da, güzel de bir giysi.
Canım hiç çıkartmak istemez çarşı pazarda. Evimde giyerim. Arkadaşlarımla buluşurken, parkta otururken giyerim. Camiye giderken giyerim. Ama değerli kardeşlerim, vaaza giderken, bir vakfa, derneğe, sohbete, seminere, konferansa giderken şalvarla gidemem ki. Şalvarla konferansa gitsem ne derler bana? Umuma çıkacağım zaman. Allah'ına kurbanım diyenler de var da, yani yüzde birdir, ikidir, üçtür. Diğerleri ya gerici yobaz herife bak diyecekler. Ve böylece söylediğin söz de etkisini kaybedecek. Tam tersi var. Mesela adam bir derviştir. Şimdi dervişler cübbe giyiyorlar, sarık sakıyorlar. Bir de sakal bıraktı mı eski zamanın Şeyhülislamları gibi bir kıyafet. Yolda giden insanlar elini öpmek istiyorlar. Ya diyor hocam elini ver. Ben hoca değilim diyor. <coughs> Hocalar sarık sarmıyor. <laughs> Cübbe giymiyorlar efendim. Ama derviş kılık ve kıyafeti eski zamanın hocalarına benziyor. Ben hoca değilim elimi öpmem diyor ama istediğin kadar da millet uzanıyor yani. <laughs> Şimdi ben de birkaç defa denedim. E, elini öpmem. Oo, nefis kuduruyor. Tehlike. Hatta bırakın burada Medine-i Münevvere'de açtım haydi umre mi, umre'de miydik? E, kendime böyle vücuduma göre bir elbise almıştım. Uzun entari. Bembeyaz, işte bembeyaz bir takke, bembeyaz böyle bir sarık. Efendim giderken bir iki gün gittim böyle. Esselamu Aleyküm ya şeyh. Oradaki hizmetçiler elime sallıyor veya insanlar yolda giderken caminin içinde, caminin avlusunda elimi öpmeye çalışıyorlar böyle. Oo, sarı çıkarttım hemen. Takkeyle. Ayağıma da şalvarımı giydim. Öyle gitmeye başladım. Çünkü nefis taşıyoruz. Yani elin öpün diyen gururlanıp kibirlenebilir. Gururlanmasa, kibirlenmese bile kardeşim ben o insan değilim ya. Yani Allah korusun biraz sonra da benden yaramaz bir iş görürsünüz. Hazır o insanlara laf gider ya. Bazıları da bunu düşünmez, husisi giyerler tabi. Onun adamı olmadığı halde giyerler ve el, elleri böyle öpüne hazır. Efendim adam hoş geldin diyor benim yanımda bir tanesine. Hoş geldin hocam diye el musafaha için oluyor. O böyle sunuyor elini. Hoş bulduk diyor. E adam da nezaketi mecburen öpmek zorunda kalıyor. Bu davranışlara dikkat etmekliğimiz lazım gelir.
Dervişlik olsaydı tac ile hırka, biz dahi alırdık otuza kırka. Dervişlik kılık kıyafet de değil. Ama değerli kardeşlerim, kılıksızlık da kıyafetsizlik de değil. Bu işin orta yolunu bulmak lazım. İşlerin en hayırlısı orta yoldur. Hiç şüphesiz bir eve girerken ev sahibine selam vermeli, izin almalı ve e, ev sahibinin istediği yere oturmalı. Bir de değerli kardeşlerim, öyle bir yere oturun ki ev arkada kalsın. Gözünüz gideni, geleni, kapı açıldığı zaman iç tarafı görmesin. Gözünüz rahat etsin. Veya arkadakiler de sizin onları görmediğinizi bilerek rahat etsin. Kapıdan, pencereden tarafa böyle oturduğunuz zaman ister istemez içerideki namahremleri görebilirsiniz. Veya onlar sizi görür, utanabilirler. Öyle. <laughs> Bir mübarek zat vardı. Hayatımda yaşadığım en utandığım olaylar diye anlatıyordu böyle. E işte köyden geldim hocam, cahil birisiyim, hayat tecrübem yok. Şehirde bize yol gösteren bir tanesi akşam misafirler davet etmişti bağ evinde. E ben de böyle e, ev görünen tarafa oturmuşum. Efendim kızlar yemek getiriyorlar. Ağzım ayrık onlara bakıyorum. Ev sahibi bir, iki, üç derken gene bir kız yemek getirdi. Efendim oraya koydu giderken ben ona böyle bakıyorum. Güzel değil mi? Güzeldir değil mi sofra dedi ev sahibi. Kıpkırmızı oldu. Bunlara dikkat edin diyorum ama gene de böyle yapıyorlar dedi diyor. Ama aslında ben dikkat, ben diyor bozuldum. Sen en iyisi gel şu tarafa otur dedi diyor. Sırtım onlara gelecek şekilde beni öte tarafa sofranı oturtturdu diyor. Orada ne yedim ne içtim bilmiyorum hocam. O gece bana zehir oldu diyor. Hayatımda öyle utandığımı bilmezdim diyor. <laughs> Oturduğu yeri değiştirtiyor ev sahibi. Niye? E, göz o tarafı görünce e, bağ yeri tabi açık hava giden gelen bakışlara, kulaklara çok dikkat etmek lazım gelir. Ziyaretçi ev sahibinin namaz veya ihtiyaç giderme halinde olabileceği ihtimaliyle kapıya geldiği zaman kapıyı üç defa çalar, biraz bekler aralıklarla. Hemen çekip gitmez. Yani ben kapıyı çaldım, siz de açmadınız, e, geri gittim. Hem sen zarar ettin hem ev sahibi zarar etti. Bir insan Allahu Ekber diye namaza başlamışsa iki rekat kılacak kadar bekle kardeşim. Veya tuvalete gitmişse çıkacak kadar, abdeste oturmuşsa bitirecek, yüzünü elini yıkayıp silecek kadar bir zaman bir bekle yani.
Kapıyı çalmadan da içeri girme. Bir gün böyle bir kasabada oturuyoruz. Köy gibi bir yer tabi oranın görgü kuralları itibariyle. Benim akrabam, çorumla çocuğumla beraber oturup yemek yiyoruz. Beraber oturabileceğimiz insanlar. Langırt içeriye bir yabancı erkek girdi. Tabii bizim çocuklar zaten tesettürlüdür elhamdülillah ama yine de yabancı bir erkek görünce böyle yüzlerini sakladılar, yönlerini çevirdiler. Ev sahibi ağzını açtı, gözünü yumdu. Ulan öküz dedi, ben sana her zaman tembih etmiyor muyum? Bu eve girerken bir kapıyı çal. Şimdi yaz günü kapıları açıyor millet, hava cereyanı yapsın diye. Kapı da açık, langırt giriyor adam. Ya kapı açıktı. Lan sana yüz kere söylüyorum ben. Kapı açıksa dışarıdan ev sahibi diye bir seslen ya. Sen Müslüman değil misin? Bir selam ver ya. Epey kızdı benim yanımda. Ben de diline sağlık dedim içimden. Hiç seslenmedim tabii. Hakikaten yani böyle öküzün ahıra girdiği gibi gir. Sonra da cahil adam ona bak, bu kim, o kim, langırt, yani lapa karışıyor bu. Ne kadar büyük terbiyesizlik yani. Bu işte ziyarete giden e, davet edilmişse gider. Yoksa randevu alır gider. E, kaç kişiyle davet edilmişse ona dikkat eder. E, saatine dikkat eder. E, saat beşte e, buyurun diye randevu alınmış. Saat beş olmuş yok. Altı olmuş yok. Ben bir zaman Kayseri'de bir alim gelmiş dediler. Maraş'tan Kayseri'ye gittim. O adamı tanıyan bazı insanlar vardı. Onları buldum. Hususi o mübarek zatla o alim insanla görüşmek için. Efendim onlara dedim ki müsaitse ben de sohbetinde bulunmak, bu efendiyle tanışmak istiyorum. Müsait hocam, hizmetini ben yapıyorum dedi. Seni buluştururum. Saat beşte bir grup böyle aydın okumuş, yazmış kesim sizin gibi öğretmen arkadaşlara randevu vermiştik. Sizi onların arasına katarım. Daha iyi olur dedi. Hem tahsilli insanlar hepsi. İyi dedik. <clears throat> Biz saat beşte oraya buluşacağımız bağ evine gittik şehirden. Efendim saat beş oldu. Gelen giden yok. Beş buçuk oldu. Gelen giden yok. Beni götüren, hizmetini yapan insan böyle ellerini çırpıyor. Diyor ki ya saat altıda üstazımızın başka bir yerde randevusu var. Ben hocamı oraya yetiştirmem lazım. Bu adamlar verdikleri saatte niye gelmiyor? Hepsi de kelli felli insan. Bu şehrin işte önemli insanları, hatırlı insanları, bilgili insanları, sözde aydın, okumuş insanlar. Bu nasıl? Sabırdan <laughs> duruyor.
Adam haklı ya. <laughs> Saat beş buçuğa doğru geldiler. Ama bu arada bir de şöyle bir perdeli bir odada ne yapıyor bu efendi şu odada sizi kabul edecek demişlerdi. Ben de baktım. O da ayakta böyle içeride gidip gidip geliyor ya. Fakat içeri girdik. Hiç bekletilmiş, zamanında gelmemiş, ikinci bir sohbete gidecek, zaman daralmış. Hiç bunları hissettirmeden böyle güler yüz, tatlı dille bizi karşıladı, sohbet ettik. Belki sohbet biraz kısa kesildi. Efendim belli bir zaman sonra gönüllerini aldı, uğurladı onları. Ben de onlarla beraber kalktım. Fakat en sona e, kaldım ki e, bir saniye, iki saniye biraz daha halini, hareketini, tavrını uzaktan uzağa seyredeyim, görmekle gönlüm şen olsun diye. En sonunda ben elini öpmek istedim. Vermedi. Yaşlı başlı bir insandı. Efendim, ben de herkesle beraber çıktım dışarı. Artık e, garaja gideceğim. Oradan da şehre gideceğim. Maraş'a geri döneceğim. E, arkamdan bir ses, o hizmet eden efendi çağırdı beni. Geriye döndüm, baktım. Buyur dedim. E, müsaitseniz dedi, sizin kalmanızı istiyor. Sizi gideceği yere götürmek istiyor. O müsaitim dedim ben. <laughs> Ne olacak, bugün de Kayseri'de yatarız, yarın gideriz Maraş'a. Böylece e, orada benim beklediğimi görmüştür Allah-u Alem. Ben kendisini tülün arkasından gördüm dolaşırken, o da beni görmüştü dışarıda. Böylece bizi bırakmadı. Akşam bir yerde yemeğe götürdü. Yemekten sonra çok güzel sohbetler oldu. Efendim yatacak yerimiz de hazırlandı. Biz o gün kaldık. Derviksin şehrimize döndük yani. Randevu, randevulu gitmek lazım. Özellikle de alimlerin yani. Değerli kardeşlerim, alimler boş olmazlar. Vakitlerini değerlendirirler. Mesela Abdülfettah Ebu Kudde'nin veya e, İbrahim Canan'ın zamanla alakalı, estağfurullah Abdülfettah Ebu Kudde değil, Yusuf el-Kardavi'nin El-Vakt fil İslam diye bir kitabı var. Efendim, e, İslam'da Zaman diye e, İbrahim Canan'ın da bir kitabı var. Bu ikisinin birisinde okudum ama hangisinde tam aklımda değil şu anda. İbn-i Kayyim Cevziye, o mübarek zat-ı muhterem işini öyle ayarlamış ki eskiden böyle defter yok. Tabak halinde kitaplar alınıyor. Efendim kitap sayfası, defter sayfası gibi kesmek, mesmek hep e, alime, yazara, katibe ait yani.
Şimdi <clears throat> kalemleri tıraş etme, mürekkebi ve kağıdı hazırlama öyle bir ayarlanmış ki misafirin geldiği zamanlarda kağıt kesme işi yapıyor. Hı hı hem konuşuyorlar hem sohbet ediyorlar hem de kağıdını kesiyor. Böylece misafirlik zamanında bile vaktini zayi etmiyor yani. Kalem uçlarını kesip hazırlıyor böyle. Öyle bir alim ki vefat ederken demiş, e, benim suyumu kalem açmak için o uçlarını biriktirdiğim böyle talaş halinde onları da ısıtsın demiş. O kadar çok kitap yazmış ki kalemleri böyle. Bu kitapların bir kısmı bize ulaşmış, bir kısmı maalesef kaybolmuş tarih içerisinde. Akşu Moğol istilası var ya. O kadar çok İslam eserlerine mal oldu ki, yani sadece binaları, kalaları, camileri, medreseleri yıkmadılar, alimleri kesmediler. Aynı zamanda kütüphaneleri bastılar, kitapları yaktılar, yıktılar. Dicle'ye atılan kitaplardan günlerce Dicle Nehri mürekkep akmış, masmavi yani. Ne diyeceğim? Alimlerin vakti kıymetlidir. Ulu orta rahatsız edilmez. Onların zamanına randevuyla gitmek lazım. Mesela derler işte gelenlere günlük. Biz üç ile beş arası müsaitiz buyurun. Daha önce daha sonra çalışıyorlardır. Onları meşgul etmemek lazım. Yani e, misafir kendisine sunulan bir kısım ikramları reddetmez. E, yemeklerinde e, ihtiyacı kadar yer. E, ve özellikle de yemek saatinde gitmemeye de dikkat eder yani. Ziyaretimiz davetsizse, kısa süreliyse e, bu süreyi de özellikle insanların yemek yediği, e, yemeğe alıştığı saatlere getirmemek lazım. Ev sahibini de külfete sokmamak lazım yani. Sunulan yemeği de beğenmemezlik etmemek lazım. İkramları da beğenmemezlik etmemek lazım. Adam size bir yemek çıkarıyor. Yani ihtiyacınız kadar yiyin yani. Ben bunu sevmem. Ya sevmiyorsan sevme. Geberir misin yesen yani. Böyle bir gün bizi bir yere davet ettiler. İşte hepsi de hoca efendiler. Siz İslam'a hizmet ediyorsunuz diye. Adam bizi davet etti.
Güzelliğe bakar mısınız? Biz de kalktık uzakta bir köye gittik. Adamı memnun etmek için. Adam Allah-u alem ya bir davar kesmiş veya o kadar bir davar eti kadar et almış. Ne yapmışsa bilemiyorum ama etli yemekler geldi. Fakat yemeğin yapılış biçimini arkadaşlarımızdan birisi sevmezmiş. Yemeğe oturduk. Daha yemeğe başlamadan ben bunu sevmem dedi. Bir kaşık aldı, çıktı şuraya oturdu. Ev sahibi patırdamaya başladı. Hocam ben size ne yaptırırım? Şunu yaptırır mı? Bunu yaptırır mı? Bunu ben, vay aç kalmayacak mı? Yok diyor o. Yok siz aç kalırsınız. Ben size ne yaptım? Hangi yemeği yaptırırım? Ya bunlara ne gerek var? Mübarek sevsen de sevmesen de iki lokma ye. Nedir miydi yani? Sonra yeri gelince anlatırız da bir sofraya oturulmuşsa beraber oturulur. Büyük başlanınca başlanır. Tergeyince tergelir. Karnın doyduysa bile idare edeceksin arkadaşlarım. Yer gibi yapacaksın. Küçük küçük ekmek kırıntılarıyla küçük küçük yemekler ağzına koy. Yiyormuş gibi yap ya. Üç lokma. E ben doydum, çekil şuraya elhamdülillah. Diğer arkadaşlarına ne çok yiyorsunuz der gibi. Misafir, misafirliğini bilecek ve ev sahibine eziyet etmeyecek. Misafir, ev sahibinin gösterdiği yere oturacak, çıkarttığı yemeği yiyecek ve ev sahibini de saygıyla dinleyecek. Öyle onu küçük düşürücü davranışlardan ya da mahcup edici e, davranışlardan sakınması lazım. Değerli kardeşlerim, öyle. Misafirlik güzel bir şeydir, çok sevaplı bir şeydir. İnsan ilişkilerinde muhabbete çok müsait, hoş bir durumdur. Ama misafirin de, ev sahibinin de uyması gereken görgü kuralları vardır. Adab-ı muaşeretimiz vardır. Rabbimiz bunları hakkıyla yerine getirmeyi hepimize nasip eylesin. Hoşça kalın ve selam.